Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli öğretmenlerimiz, bugün uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili olarak öğretimin bireyselleştirilmesi ve öğretim uyarlamalarından bahsedeceğiz. Modül 3, 18 ve 19. derslerin özetlerini yaptıktan sonra 12 adet sorumuz var. Soruları çözeceğiz ve konumuzu bitirmiş olacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Çalışmalar Hasan YILDIRIM hocamıza ait. Kendisine ait Telegram kanalı, aynı zamanda mebders.com sitesine ait linkler açıklamalar kısmında var. İsteyen öğretmenlerimiz oradan da online bir şekilde çalışmalara ulaşabilirler. Öğretimin bireyselleştirilmesi ve öğretim uyarlamaları. Öğretimin bireyselleştirilmesi, bir sınıftaki tüm öğrencilerin hedeflenen davranışları kazanmaları için yapılabilecek uyarlamalar anlamına gelmektedir. Öğretim uyarlamaları, öğrenme hızı ve kapasitesi bakımından akranlarına göre farklılık gösteren öğrencilerin kendi hızlarında öğrenmeleri ve sınıf içinde gerçekleştirilen faaliyetlere üst düzey katılımları için yapılan çeşitli düzenlemelerdir. Öğretimin bireyselleştirilmesinin ve öğretim uyarlamalarının önemi. Sınıflarda tek tip öğrenci profili yoktur ve bireysel farklılıklardan dolayı çeşitli performans düzeylerine sahip öğrenciler vardır. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler de bulunmaktadır. Bu öğrencilerin var olan performansları kapsamında üst düzeyde öğrenebilmesi, öğrenme ihtiyaçlarının ve bireysel özelliklerinin dikkate alınmasına bağlıdır. Bu da ancak öğretimlerde öğrenciye özgü uyarlamalar yapılarak öğretimlerin bireyselleştirilmesiyle mümkün olabilir. Öğretimin bireyselleştirilmesi ve öğretim uyarlamalarının ortaya çıkış gerekçeleri. Öğretmenlerin öğretim yaklaşımlarını gözden geçirerek gerekli uyarlamaları yapmaları gerekmektedir. Öğretimin bireyselleştirilmesi ve öğretim uyarlamalarında temel uygulama ilkeleri. Tüm öğrenciler öğrenebilir. Öğretmenler öğretebilirler. Her öğrencinin eğitimden en yüksek düzeyde faydalanma hakkı vardır. Her öğrencinin gelişimi takip edilmeli ve ilerleme gösterenler ödüllendirilmelidir. Her öğrencinin ortak, farklı ve bireysel gereksinimleri vardır. Tüm öğrencilerin farklı, ortak, kendine özgü ihtiyaçları vardır. Öğretimin bireyselleştirilmesinin ve öğretim uyarlamalarının kapsamı, öğretmen aşağıda belirtilen alanlarda düzenlemeler yapabilir. A. Fiziksel düzenlemeler. B. Sürece yönelik düzenlemeler. C. Sınıf iklimine yönelik düzenlemeler. D. Öğretimsel düzenlemeler. E. İşleyişle ilgili düzenlemeler.
Fiziksel düzenlemeler. Uygun öğrenme ortamının oluşmasına yönelik yapılan düzenlemelerdir. Sınıfın genel fiziki yapısı, ısı, ışık, gürültü miktarı, renk, büyüklük ve benzeri. Araç gereçlerin düzenlenmesi, sıra, masa, sandalye, yazı tahtası ve benzeri. Ulaşılabilirlik, fiziksel olarak çevrenin ve programların ulaşılabilir olması. Öğrencilerin oturma düzenleri planlanırken dikkat edilmesi gereken durumlar. Davranış problemi olan öğrencilerin ön sıralara oturtulması öğretmenin kontrolü açısından daha kolay olur. Görme ya da işitme yetersizliği olan öğrencilerin öğretmenlerini en rahat görebilecekleri ya da duyabilecekleri konumlara oturtulması daha işlevsel olur. Dikkat problemi olan öğrencilerin ortamda bulunan dikkat dağıtıcı araç gereçlerden uzağa oturtulması daha faydalı olur. Sıraların düzeninin geleneksel dizim şeklinden daha farklı şekillerde dizilmesi, örneğin U şeklinde çizilmesi, öğretimlerin daha etkili olmasına katkı sağlayabilir. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin sınıf arkadaşları tarafından dışlanmayacak konumlara oturtulması önemlidir. Oturtulacak yer seçimlerinde öğrenci tercihleri dikkate alınmalıdır. Ancak öğrenci özellikleri göz ardı edilmemelidir. Örneğin iki tane hareketli öğrencinin yan yana oturması öğrenmeyi olumsuz etkileyebilir. Öğrencilerin gün içerisinde yerlerinin değiştirilmesi aynı yerde oturmaktan sıkılan öğrenciler için faydalı bir yaklaşım olabilir. Sürece yönelik düzenlemeler. Sınıfın işleyişiyle ilgili düzenlemeleri içerir. Okulun ve öğrencilerin karşılıklı olarak beklentilerini belirleme ile ilgilidir. Bu kapsamda genel ilkeleri belirleme, sınıf kurallarını tanımlama, sınıf rutinlerini oluşturma gibi düzenlemeler planlanır ve öğrencilere aktarılır. Genel ilkeler, öğrencilerden yapması istenen davranışları ve yöneticilerin, öğretmenlerin davranış biçimlerini içerir. Eğitim öğretim döneminin başında genel ilkeler açık ve net bir şekilde ortaya konulmalıdır. Sınıf kuralları. Öğrencilerin yapması istenen davranışlardır. Sınıf kuralları oluştururken dikkat edilmesi gereken bazı kriterler 7 maddeyi aşmamalıdır. Sınıf kuralları. Aksi takdirde hatırlaması zor olabilir. Belirlenirken öğrenciler sürece dahil edilmeli. Olabildiğince kısa, anlaşılır bir şekilde ifade edilmeli. Belirlendikten sonra her kural açıklanmalı ve öğretimi yapılmalıdır. Uyulmadığı zaman ne olacağı açık bir şekilde ifade edilmelidir. Sınıf kuralları olumlu ifadelerle oluşturulmalıdır. Sınıfa yeni öğrenciler katılırsa kurallar yeniden gözden geçirilmelidir. Kurallara yönelik ipucu niteliğinde hatırlatıcılar kullanılmalıdır.
Sınıf rutinleri. Öğrencilerin sınıfa girmeleriyle birlikte ders materyallerini ve sınıfta bulunan eşyaları kullanma, derse başlama, ödevlerini teslim etme, ders esnasında dersi dinleme, söz hakkı alma, sınav olma, izin isteme, yardım talebinde bulunma gibi birçok davranış şeklini ne yapar? İçerir sınıf rutinleri. Sınıf iklimine yönelik düzenlemeler. Sınıfın sosyal ve psikolojik özellikleri ile ilgilidir. Olumlu sınıf iklimi oluşturmada öğretmen her öğrenciye önemli olduğunu hissettirmeli, ders dışı konularda da sohbet etmeli ve özel eğitime ihtiyacı olan öğrencilerin bireysel özelliklerine saygı duymalıdır. D. Öğretimsel düzenlemeler. İki başlık altında incelenebilir öğretimsel düzenlemeler. 1. Öğretim yöntemlerinin uyarlanması. 2. Öğrenci gruplarının oluşturulması. Öğretim yöntemlerinin uyarlanması, farklı öğretim yöntemlerinin kullanılmasını içerir. Uygun yönteme karar verirken hangi konu, hangi öğrenciye, hangi yöntemle daha kolay öğretilebilir soruların cevapları göz önünde bulundurulur. Öğrenci grupları oluşturmada öğretmenler öğrencileri bireysel özelliklerine göre gruplara ayırarak öğretim yapar. Öğrenci gruplarında performans düzeylerine, öğrenme hızlarına, öğrenme tarzlarına göre benzer ya da zıt özellikler içeren öğrenciler bir araya getirebilir. Diğer bir gruplama ise öğretmenin kullandığı öğretim yöntemine göre yapılabilir. Gruplara ayrılan öğrencilere büyük grup, küçük grup ya da bireysel olarak öğretim yapılır. Büyük grup yaygın olarak kullanılan bir türdür. Genellikle grupta bulunan öğrencilerin tamamıyla aynı hedefleri gerçekleştirmek üzere öğretim yapılır. Az sayıda öğretmenin çok sayıda öğrenciye öğretim yapması büyük grup öğretiminin avantajlarındandır. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin sınıftaki diğer öğrencilerden ayrıştırmadan grubun içinde yer alması da büyük öğretimin olan olumlu bir yönü. Küçük grup, program hedefleri ya da güçlük yaşayan öğrenciler için tercih edilir. Benzer veya farklı performans düzeyine sahip öğrenciler dahil edilebilir. Genellikle 2 ile 6 öğrenciden oluşur. Bireysel öğretim, özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilere birebir yapılır. Avantajı doğrudan öğrencinin eksik olduğu bilgi ve beceriler üzerine odaklanmasıdır. Tek bir öğretmen ile veya ek olarak yardımcı bir öğretmenle gerçekleştirilebilir.
İşleyişle ilgili düzenlemeler. Öğretimlerin okul çapında öğrenci gereksinimlerine uygun olarak bireyselleştirilmesine yönelik temel uyarlamaları içerir. Aşağıda belirtilen alanlara yönelik uyarlamalar yapılabilir. Yönetici ve öğretmen sorumluluklarında uyarlama, zamanda uyarlama ve düzenleme, ödevlerde uyarlama ve düzenleme, sınavlarda uyarlama şeklinde. Özet kısmımızı bu şekilde tamamlamış olduk. 12 adet sorumuz var. Onların çözümünü yapıp konumuzu tamamlayalım. Birinci soru. Öğrenme hızı ve kapasitesi bakımından akranlarına göre farklılık gösteren öğrencilerin kendi hızlarında öğrenmeleri ve sınıf içinde gerçekleştirilen faaliyetlere üst düzeyde katılımları için yapılan çeşitli düzenlemeler hangisidir? A. Öğretimin birleştirilmesi. B. Öğretimin bireyselleştirilmesi. C. Öğretim uyarlamaları. D. Öğretim uygulamaları. E. Öğretim yöntemleri. Doğru cevabımız öğretim uyarlamaları olacak. İkinci soru. Öğretimin bireyselleştirilmesi ve öğretim uyarlamaları ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bütün öğrenciler aynı yöntem ve teknikle öğrenme sağlayabilirler. B. Öğrencilerin bireysel farkları dikkate alınmalıdır. C. Öğrenciye özgü uyarlamalar yapılarak öğretim bireyselleştirilebilir. D. Sınıflarda tek tip öğrenci yoktur. E. Sınıflardaki öğrenciler çeşitli performans düzeylerine sahiptir. Doğru cevabımız burada A şıkkı olacak. Bütün öğrenciler aynı yöntem ve teknikle öğrenme sağlayamazlar. Zaten öğretimin bireyselleştirilmesi, öğretimin farklılaştırılması gibi kavramlardan bahsediyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi öğretmenlerin düzenleme yapabileceği alanlardan biri değildir? A. Fiziksel düzenlemeler. B. Demografik düzenlemeler. C. İşleyişle ilgili düzenlemeler. D. Öğretimsel düzenlemeler. E. Sürece yönelik düzenlemeler. Doğru cevabımız demografik düzenlemeler olacak. Dördüncü soru. Uygun öğrenme ortamının oluşturulmasına yönelik yapılan düzenlemeler hangileridir? A. Fiziksel düzenlemeler. B. Demografik düzenlemeler. C. İşleyişle ilgili düzenlemeler. D. Öğretimsel düzenlemeler. E. Sürece yönelik düzenlemeler. Cevabımız A şıkkı fiziksel düzenlemeler olacak. Öğrenme ortamı dediği için. Beşinci soruya geldik. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri fiziksel düzenlemelerdir? 1. Araç gereçlerin düzenlenmesi. 2. Ulaşılabilirlik. 3. Sınıfın genel fiziki yapısı.
A. Yalnız 1, B. Yalnız 3, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3'ün tamamı fiziksel düzenlemeler içerisine giriyor. Araç gereçlerin düzenlenmesi, ulaşılabilirlik, sınıfın genel fiziki yapısı hepsi olacak. 6. soruya geldik. Yeşim öğretmenin sınıfına yeni gelen öğrencisinin davranış problemi bulunmaktadır. Yeşim öğretmen bu öğrencisini sınıfta nereye oturtursa kendisi açısından kontrolü kolay olur. Davranış problemi olan bir öğrencimiz var. A. Arka sıralara, B. Cam kenarındaki sıralara, C. Duvar kenarındaki sıralara, D. Orta sıralara, E. Ön sıralara. Doğru cevabımız ön sıralara olacaktı. 7. soru, sınıf kuralları oluşturulurken dikkat edilmesi gereken ilkelerden hangisi yanlış verilmiştir? A. Kısa ve anlaşılır olmalı. B. Olumlu ifadelerle oluşmalı. C. Öğrenciler sürece dahil edilmeli. D. 7 maddeyi aşmamalı. E. Yeni gelen öğrencilere okunup imzalatılmalı. Doğru cevabımız E şıkkı, yeni gelen öğrencilere okunup imzalatılmalı değil, onunla beraber tekrar oluşturulması diye bir ifade vardı. 8. soru, öğrencilerin sınıfa girmeleriyle birlikte ders materyallerini ve sınıfta bulunan eşyaları kullanma, derse başlama, ödevlerini teslim etme, ders esnasında dersi dinleme, söz hakkı alma, sınav olma, izin isteme, yardım talebinde bulunma gibi birçok davranış şeklini içeren kavram hangisidir? A. Sınıf ilkeleri, B. Sınıf kuralları, C. Sınıf ritüelleri, D. Sınıf rutinleri, E. Sınıf yapısı. Doğru cevabımız sınıf rutinleri olacak. 9. soru, öğretimsel düzenlemelerden olan küçük gruplar genellikle kaç öğrenciden oluşur? A. 2-5 arası, B. 2-6 arası, C. 3-5 arası, D. 3-7 arası, E. 2-7 arası. Doğru cevabımız B şıkkı, 2 ve 6 öğrenci arası küçük grupları oluşturuyormuş. 10. soru, yaygın olarak kullanılan az sayıda öğretmenin çok sayıda öğrenci ile öğretim yapmasının mümkün olduğu grup türü hangisidir? Çok sayıda öğrenci, az sayıda öğretmen varsa. A. Bireysel öğretim, B. Büyük grup, C. Gelen grup, D. Küçük grup, E. Özel grup. Doğru cevabımız 10. soruda B şıkkı büyük grup olacaktı. 11. soru, aşağıdakilerden hangisi bireysel öğretimin avantajıdır? A. Doğrudan öğrencinin eksik olduğu bilgi ve becerilere odaklanması. B. Edinilen bilgilerin daha uzun süre bellekte saklanması. C. Maliyetinin düşük olması. D. Üst düzey bilişsel becerileri öğrenmede çok kullanışlı olması. E. Zaman tasarrufu sağlaması. Doğru cevabımız doğrudan öğrencinin eksik olduğu bilgi ve becerilere odaklanması olacaktı.
12. soru. Aşağıdakilerden hangisi işleyiş ile ilgili yapılan düzenleme alanlarından biri değildir? A. Ödevlerde uyarlama. B. Sınavlarda uyarlama. C. Veli sorumluluklarında uyarlama. D. Yönetici ve öğretmen sorumluluklarında uyarlama. E. Zamanda uyarlama ve düzenleme. Doğru cevabımız C şıkkı. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizin olsun.